Arkadaşlar bugün sizler SkyWars oynuyoruz arkadaşlar, ikinci bölümü. Ben başladım arkadaşlar oyuna. Daha yeni başladım arkadaşlar. Girer girmez başladı oyuna. Şöyle hemen. İyi gel. Sonra elmayı arakla. Tamam, sword alalım. Göğüslük çıkar inşallah. Ama çok iyi oldu. Şunları da alalım. Diamond göğüslük de çıkarsa çok iyi olur abi. Süper olur. Çıkmadı ama. Oo. Böyle işte ya, inat geldi. Tamam. Buraya blokları hazırla. Yemeği şuraya koy, tamam. Şimdi, şimdi nereye doğru yol yapalım? Şunun ucunda varmış zaten bu. Ucuna doğru gideyim o zaman ben. İlk önce yemek yiyeyim. Adamlar geldi hemen direkt vurmasınlar. Odunu da dönüştür. O iyi. Sen gel abi. Sen yürü git şimdi. İyi. Şuralarda adam var mı ki? Oralarda adam yok. Şurada bir tane var. Ben direkt ortaya doğru kaçayım abi. Ha, şurada bir chest var. Hemen de göğüslük var. Şuradan şu göğüslüğü alalım. Aşağıya belki eklenmiştir. Şimdi ortaya doğru yol çekelim. Bayağı bir bloğumuz var arkadaşlar. Ortaya kadar adam gelmez inşallah.
D J Army.
Alamadım. Adam gelebilir şimdi. Adam geldi sandım da. İçeride adam içeride sandım. Galiba. Yarım saat arıyoruz ya. Sinir oldum. Yok. Yok ki. Şuradan. Tövbe tövbe ya. Adam var.
Bu var. Bu var. Gel gel. Gel babana gel babana. Gel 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 babana gel babana. Gelmiyor. Şuradan üsttekileri halledeyim o zaman. Halletmek kötü olur zaten. Abi, abi koy işte. Abi yok yok. Oh yeah geldi. Tamam şimdi. Direkt adamları kesmeye. Benim adam nereye gitti kalması? Adam şurada, sonra şurada bekliyor. Hmm. Tam orada niye duruyor ki ya? Bu mu? Bu mu? Adam salak gibi uğraşıyor. Adam var. Abi ben de gideyim ben iki saat. Adam yok mu? Adam sonra ortaya doğru gelmeye çalışıyor. Oraya gidelim arkadaşlar. Yine mal gibi kırmaya çalışıyordur orayı. Abi siz niye kırmak istersiniz orayı ya? Abi gelmeden çabuk. Abi adam aşağı düştü diye sevindim ya. Bak hemen nasıl saklanıyor, bak bak bak. Bak bak bak. Adam sonra fake. Fake. Fake'e gel be. Adam nerede ki? Adam bildiğiniz bana fake attı abi. Adam bana fake attı. Neredesin lan pust? Evet evet direkt duruyor ya. Ya abicim sen orada niye beklersin ki? Ya şimdi ben sahaya ineceğim.
Ya. Sanki bu P V P'ciye. P V P'ciye. Böyle yavaş hareket etmem lazım. Ne oldu lan? Şöyle yemeği yiyelim. O kalmış sadece. Sadece. Yani onun kalması da iyi. Bir tane daha ye. Ama ne olur ne olmaz diye. Ne şöyle gidelim. Adam mal. Adam mal. Adam. Abi sen ne yaptın ki buraya ya? Adam ne yaptı ki acaba buraya, ben onu merak ettim. Kazanırım tabii. P V P'yim abicim. Evet arkadaşlar, bugün, bugünlük videomuz bu kadardı arkadaşlar. Yarın üçüncü ya da Hunger Games gelebilir belki arkadaşlar. Yani SkyWars gelirse ondan sonraki günde e, Bed Wars çekeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar. Abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.